5. Bölüm. Ölümü yaşayanların ortak özellikleri. Günümüze kadar yapılan araştırmalarda elde edilen sonuçlara bakıldığında ölüme yakın bir deneyim yaşayanların anlattıklarında bazı farklılıklar olduğu tespit edilmiştir. Örneğin yaşanılan bazı ölüm tecrübelerinde ölenleri sevdikleri karşılarken bazılarında karşılamamıştır. Yine bazı olaylarda ölenlerin yanına melekler gelirken bazılarına sadece ışık hüzmesine benzer varlıklar gelmiştir. Hatta bazıları buna benzer hiçbir şeyle karşılaşmamışlardır. Bütün bu farklılıkların temelinde olayı yaşayanların psikolojik, kültürel, dinsel ve benzeri farklılıklar yatmakta olduğu tespit edilmiştir. Farklı kültürlerden ve farklı anlayışlardan kişilerin yaşadıkları bu sıra dışı olayların yorumlanmasında ve algılanmasında gösterdikleri ayrılıklar, söz konusu ettiğimiz bazı farklılıkları da beraberinde getirmiştir. Psikolojik, kültürel ve dinsel farklılıkların yaşanılan tecrübelere farklılıklar getirmesinin asıl nedeni öte alemin fiziksel özelliğinden kaynaklanmaktadır. Beden terk edildikten sonra öte aleme geçen varlığın düşünceleri çeşitli imajlara dönüştüğü için bu farklılığın meydana gelmesi doğaldır. Çünkü öte alemin en büyük özelliği düşüncelerin anında şekillenmesidir. Dolayısıyla oraya hangi düşüncelerle gidilmişse ona uygun mizansenler ve ona uygun bir ortamla karşılaşmak kaçınılmaz olmaktadır. Konunun bu yönünü ilerleyen bölümlerde daha da ayrıntıyla ele alacağız. Ancak bedenden ayrılma, beden dışındaki izlenimler ve bedene tekrar dönüşte yaşananların neredeyse tıpatıp birbirine benzediği raporlarda belirtilmiştir. Bu benzerlikler konuya olan ilgiyi ve güveni daha da arttırmıştır. Birbirlerini ömürleri boyunca hiç görmemiş olan yüzlerce kişi aynı olaylarla karşılaşmışlardı. İşte şimdi sizlere ölüm anında yaşanan bu ortak özellikleri maddeler halinde aktarıyoruz. Vücuttan ilk ayrılışta neler yaşanıyor? Bedenden yukarıya doğru yükselme, çekilme ya da ani bir fırlayış. Büyük bir huzur ve içsel sakinlik. Daha önce hiç yaşanmamış yoğunlukta bir mutluluk duygusu. Pırıl pırıl renkler. Çok yoğun, parlak bir ışık. Önceden ölmüş sevilenlerle karşılaşma. Karanlık bir tünel, kuyu, dehliz veya koridora benzer bir yere doğru çekildiğini hissetmek. Ayrılıştan sonra yaşananlar. Karanlık bir koridordan geçtikten sonra yeniden her şeyin aydınlanması. Beden üzerinde havada yüzmek. Bedene dışarıdan bakılırken aynı zamanda bedenin çevresindeki insanların da görülmesi.
Doktor, hasta bakıcı ve diğer insanların konuşmalarının duyulması ve fizik bedenin yeniden canlandırılması için yapılan çalışmaların izlenmesi. Kendi varlığını diğer insanlara duyurma çabası fakat diğer insanların kendisini duymaması. Beden dışında hiçbir ağrı, sızı ve benzeri etkilerin hissedilmemesi. Çevredeki duvar gibi katı cisimlerin içinden rahatlıkla geçebilmek ve düşünce hızıyla istenilen yere gidebilmek. Bedenden ayrıldıktan hemen sonra veya tam ayrılış anında o yaşamın tüm ayrıntılarının renkli bir film şeridi gibi son derece hızla göz önünden geçmesi.